Şu manzarada insanın canı sıkılmaz, mutluluk. Başka bir şey. Aynen. Nasıl? Keyifli mi yemesi?
Ya ben hepsini sen yedim babamınkini.
Vallahi Süreyya sen bu işi biliyorsun.
<laughs> Nasıl?
Yani. Az önce sen kişnedin mi? He?
Ya anne sen söyle ya.
Ay bak ne güzel, dilini hoşuna gitti. Dilini çıkartıyor sana.
Öyle. Annesi mi var ya? Mö dedi bak abla mö diyor.
Arkadaşlar bayramın 3. günündeyiz ve artık gezme vakti bize şimdi gelmiş oldu Murat Bey <laughs> çalıştığı için. O yüzden de şimdi Murat Bey bizi çok güzel bir yere götüreceğini söyledi. Biz bilmiyoruz, onlar keşfetmiş, kendisi keşfetmiş. Güzel bir çiftlik var diyor. Orada süt satılacak, yani süt alacağız ama süt satılan. Bir de yanında ne var demişti Murat Bey, orayı sen anlat.
Yani çiftlik biraz böyle tesis gibi. Yani yanında böyle bir cafeterya restoran varmış. O da çiftliğin bünyesinde bir tesis. Arkadaşlarla gidip gördük.
Hı hı.
İşte hem kahve içeceğiz hem çocuklarla beraber dondurma yiyeceğiz.
Hayır.
Varmış yani, dondurma da yeniliyormuş dediler.
<laughs> Çok güzel ya.
Hem de oradan süt alacağız. Size bir Hollanda çiftliğinde işte süt alırken orada bir çekim yapmış oluruz. Orayı da Hollanda çiftliğini gezdirmiş olurum diye düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl olacak.
İnşallah güzel olur.
Orada devam edelim.
Haydi bakalım. Orada görüşürüz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Bak
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Süreyya Hanım. Bak burada göller falan. Bayağı bir şey var. Çiftlik yaklaştık.
As you fade away.
Midilli atı.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Arkadaşlar aslında videonun başlangıcını dün yapmıştık ve dün biz yola çıkmıştık buraya geleceğiz diye. Tam arabaya bindik, böyle Google haritalardan da lokasyonuna girdiğimizde bana şöyle bir uyarı geldi Google'dan, ama şu an burası kapalı dedi. Biz normalde 6'ya kadar açık diye biliyorduk ama meğersem 5'te kapanıyormuş ve biz de 5.30 gibi çıkmıştık. <laughs> Maalesef dün buraya gelmemiz ertelendi. Bize ne yapalım ne edelim, çocuklar da çok istiyordu. Bugün tekrar gelmeye karar verdik. Şu an burada şöyle göstereyim size.
Bakın çiftlik ama şurası cafeterya, hatta restoran var. Arkadaşlar burası böyle bir kompleks. Burada kahvenizi içebiliyorsunuz, hatta dondurma yiyebiliyorsunuz. Şöyle güzel bir yer. Şuranın arkasında da şöyle bir çiftlik var. Birazdan oraya geçeceğiz. Oradan da süt alacağız arkadaşlar. Ama önce çocukların gönlünün olsun dedik. Gidelim. Buradan giriyoruz. Oturalım.
Önce kahve.
Evet, önce kahvemizi içeceğiz. Evet, şöyle. Ha, tamam. Doğru, hem orada kahve de içilebilir hem de şey soralım. Hafsa sorsana garsona. Boş yer var mı diye.
Sevdiğimiz yine çiçekler.
Ha, bunu mu seviyordun sen?
Evet.
Sen bana geçen onu mu söylemiştin böyle güzel bir...
Aynen, büyüyünce böyle sürekli açıyor açıyor hep. Yani sürekli çiçek. Şimdi Murat Bey ve çocuklar dondurma almaya gittiler. Bir seçecekler neler var neler yok. Menüye baktık ama çok anlayamadık. Yani hani çocuklar da illa külahta istiyorlarmış. Bardakta istemiyoruz dediler ama külahta var mıdır bilmiyoruz. Bakacaklar. Çok güzel bir yer. Çok beğendik. Buraya gelmek isteyenlere açıklamada konumunu atarız. <laughs> Gerçekten çok güzel bir ortam. Fark ederseniz yani insanlar var, oturuyorlar. Ve bayağı kalabalık ortam. Hem sütünü alıyorsun hem istersen kahveni içip <laughs> aynı zamanda dondurmanı da yiyebiliyorsun. Böyle bir güzelliği de olmuş. Güzel bir keşif oldu bizim için. Biz beğendik. Bir de dondurmamızı yiyip kahvemizi içtikten sonra buraya gelmeye değer mi? Onu da size söylemiş oluruz.
Süreyya Hanım ısrarla dondurma yemedi.
Ben cappuccino içeceğim mis gibi. Oh.
Tamam. Afiyet sugar olsun efendim. Dankjewel. Evet, dondurmalarımız geldi. Dondurmalarımız böyle. Biz külahta dedik ama külah anlayışları da yine bu şekildeymiş. Yine kasede söyleseydik <laughs> yine aynı şey olacak gibi geliyor. Hadi gençler, size afiyet olsun. Bakalım nasıl bir yiyin bakayım, tadını beğenecek misiniz?
Ben denedim ve güzel gayet ama vanilya.
Süreyya Hanım bence güzel. Yani bu seni yormaz gibi geliyor. Söyleyelim mi sana da?
Yok yok, ben cappuccino'cuyum.
Ha. Yani güneşten dolayı yüzüne şey.
Aslında mikrofon dolayı da ASMR olurdu sizin katır kutur yemeniz.
<laughs> Aynen, nasıl, keyifli mi yemesi?
Ya ben hepsini sen yedim babamınkine.
En az hepsi 60-70'ten yukarısı.
Doğum günü değil mi? Şöyle bir göstereyim ben.
Evet, restoran kısmından çıktık. Şimdi asıl çiftlik kısmına geldik ama
Beklenen an geldi bence.
evet, gereken ana geldi.
Hollanda inekleri.
Alabilecek miyiz bakalım şu an. Onlar normalde hani belli saatlerde veriyorlar. Ama ben şöyle çiftliği göstereyim. İnşallah süt alırız. Gerçi nereden aldığımızı da göstereyim. Şurası. Şöyle bir yetkili bulursam. Bakın inekler de hani Hollanda inekleri de burada arkadaşlar. Maşallah maşallah. Nasıl Süreyya Hanım?
Çok güzeller ya. Yani
Alalım mı böyle bir çiftlik, ister misin? Aa bakın asıl şeyler burada.
Minnaklar.
Minnaklar, danacıklar, danacıklar. Ay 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 ay.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım. Seni yaradan tatlı yarat.
Sevebildiğin kadar sev.
Orada bak şimdi.
Bak bunlar küçük.
Hayır, bu fena işer.
Gel içerse evet.
Aa bak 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 şurada şurada. Ah sev. Bak bunlar danalar. Bunlar inekler. Geviş getiriyorlar. Anam bir tanesi mi öyle de. Kurban bayramları zamanı aklıma geldi şöyle. Biz de keserdik. Danaydı, buzağıydı, boğaydı. Hey gidi günler hey. Valla bir tane bir muhatap bulduk da adam dedi ki saat dedi 6'da gelmelisiniz dedi. Süreyya Hanım saat 6'da gelmemiz gerekiyormuş ya.
Ya ben koyun
Yani buradan süt aldığımızı göstermek isterdik ama maalesef saat 6'da gelmemiz gerekiyor ve şu an saat daha 4.30. Yani evimize de çok yakın bir yer değil.
Maalesef öbür başka bir zaman artık.
Artık bir dahaki sefere mi geleceğiz? Nasıl yapalım Süreyya Hanım? Zaten
Yani buradan süt almak isterdim ama kısmet değilse de yapacak bir şey yok.
Halbuki heyecanlanmıştım o kadar güzel peynir
şöyle yapalım. Bugün ne? Cumartesi. Bizim oradaki sütçüye gidelim hazır şeyde. Vedat'ı aldıktan sonra oraya gidelim.
Olur.
Orada alalım. Hem de işte çiftlikten nasıl süt aldığımızı göstermiş oluruz. Yani buraya bir nevi hem çiftliği gösterdik size.
Aynen öyle. İkinci bir çiftliğe gitmiş oluyoruz sizin için.
Tabii ikinci bir çiftliğe gideceğiz. Yani hem sizin için hem de kaymak ve peynirin hatırına diyelim. <laughs> Az önce sen kişnedin mi? He?
Ya anne sen sev ya. Ben korkuyorum.
Şunun güzelliği.
Sen sevmeyi dene, ben severim öyle. Merhaba.
Ay saçlarımı da örgülemişler ha. Gülsen saçını örsene.
Oldu canım.
Niye? Uzun zaman olmuş bu şeyde. Böyle patika yolda araba sürmeyeli.
Aynen.
Vallahi bilmiyorum hacı. Süreyya Hanım yok yok, bu buraya özgü bir kuş ama bak çok güzel. Şunu çekebilirsem. Hadi be. Ah uçarken bari en azından. Gitti gitti gitti, yakalayamadık. Şurada koyunlar var. Koyunların hemen arkasında otoban var. Otoban geçiyor. Koyunlar da otobanın kenarında otluyorlar. Bu üçüncü denememiz süt almak için.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Videonun başında biliyorsunuz. Böyle hep beraber çiftliğe gidecektik. Rotayı haritaya girdiğimizde dedi ki mekan kapalı, boşuna gelmeyin. Sonra ertesi gün inat ettik, gittik. Önce kahvemizi içtik, sonra süt alırız falan dedik. Bu sefer dediler ki işte 2 saat sonra süt vereceğiz, o zaman <laughs> gelin. Haydi bu sefer de bizim yaşadığımız yerdeki sütçüye gitmeye karar verdik. Şimdi o da 2-3 gün sonra. İşte benim çalışma saatlerim uymadı. Şimdi 3. denememiz, bakalım süt almayı başarabileceğiz mi? İnşallah alırız. Size de şu süt videosunu bir göstermiş oluruz. Hollanda çiftliği ve oradan süt nasıl alıyoruz. Süreyya Hanım'ın bir tane şortu var biliyorsunuz. Güzel bir böyle kaymak yapmıştı. Şimdi o kaymağı yaptığı çiftliğe gidiyoruz efendim. Çiftlik Süreyya Hanım.
Ay ne kadar güzel. Şuranın girişi bile o kadar güzel ki insanı bir huzur kaplamıyor mu Murat Bey?
Aynen.
Evet, çiftliğe giriş yapılmıştır.
İnşallah yetişmişiz.
Bakın almaya gelenler var.
Oo hakikaten ha.
Sislenmişler. Onlar. Bakın.
Neyse.
Evet. İnekler şimdiden başlamışlar. Şurada saman balyaları. Tabii buranın kokusunu da size göndermek <laughs> isterdim. Müthiş kokuyor şu anda.
Şöyle de bir bidonumuz var. Daha önce buradan almıştık. Al.
Bu 10 litreydi değil mi?
10 litre evet.
Hello. Hi. Ik wil melk kopen. Ja. Getir Süreyya Hanım. Ten. Ya. Şu an burada sağım yapılıyor. Görüyorsunuz. Süreyya Hanım, sen köylerde büyümüş adam.
Öyle kız olabilirim ama kokuya gerçekten tahmin edemedim.
Evet ya, içeride gerçekten garip bir keskin koku var.
Evet, hayvanların şu anda yem saatleri belli. Hepsi maşallahları var ya, maşallah maşallah diyelim, nazar etmeyelim. Şu güzelliklere bak. Evet, Murat Bey de orada sütü bekliyor. <laughs>
Süreyya Hanım bak bak, gökkuşağı var şurada.
Gökkuşağı çıkmış, bizi karşılamış.
Aynen aynen bak. Aa, belli oluyor herhalde.
Belli. Şu tarafta belli de şu taraftan bulutlar kaplamış.
Aynen. Süreyya Hanım, çiftlik sahibinin evine bakar mısınız böyle? Sultan Konağı maşallah.
Tam tam diyorsun.
Yani kocaman, bu arkası da bayağı böyle.
<laughs> En az bir 8 odası vardır herhalde. He?
Vardır vardır vardır.
<laughs>
Yani arkada böyle depolar var. Burada bu arada arkadaşlar şöyle çiftliğin etrafında böyle geniş araziler var. Bu arazilerde yetiştirilen böyle bazen mısır yetiştiriyor ya ot falan vesaire. Sadece şey böyle hayvanların yemi için böyle mısır yetiştiriyorlar.
Hayvanlar için.
Değişik zaten işte çayırlar oluyor. Bunları yem olarak kullanıyorlar. Yani marketlerde sütün litresi 1.40 hatta 1.5'a falan dayandı. Ama çiftliklerde sütün litresi 1 euro. Hatta bizim daha önceki ikinci kez gittiğimiz çiftlik orada 80 sentten satılıyordu. Ve güzel, hemen sağaldığı gibi veriyorlar. Biz de Süreyya Hanım şimdi akşam kaynatır artık. Peynir yapıyoruz. Kaymak yapıyoruz. Yoğurt yapıyoruz. Halis mulis böyle. Güzel oluyor. Bizzat Hollanda'da çiftlikte böyle Hollanda ineğinin kaliteli sütü. Zaten kaymak videomuzdan da aşinasınızdır, görmüşsünüzdür arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki bu zahmete değer mi? Bence değer.
Murat Bey, bir şey anlatacağım sana.
Evet, anlat.
Bir gün böyle okuldan geldim. Akşamüstü tam böyle okuldan geldim. İşte servisten indik falan, eve giriyorum. Orada da annem, ay benim kızım mı gelmiş? Sen nerelerde kaldın? Neredeydin sen yavrum benim, kuzum benim? Ama öyle bir seviyor ki Allah Allah diyorum. Anne sen beni nereden görüyorsun? <laughs> Sonra bir baktım ki meğer ineği seviyormuş. Bizim inek gelmiş.
Ama ben üzerime alındım çünkü beni o kadar sevmezdi. İneği çok severdi. İneğine gösterdiği şeyi bazen diyorum anne bize söylemiyorsun bu kadar mı? Hakikaten çok severdi ineğini.
Ne yapacaksın? Geçmişte şeyler öyleydi. Anne babalar böyle gösteremezlerdi sevgilerini.
Evet. Yani ya tabii ondan çok fazla istifade ettikleri için yoğurdunu, sütünü düşünsene, her şeyini ondan evinin ihtiyacını karşılıyor.
Tabii. Sen külliyen zararsın o zaman.
<laughs> Sen külliyenle.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizi bugün Hollanda çiftliğine getirdik. Süt nasıl aldığımızı gösterdik. Yani bize artık sütü pişirmek düştü Süreyya Hanım. Bizden şimdilik bu kadar.
Şimdi gideceğiz, önce süzeceğiz, ondan sonra kaynatacağız, sonra bir kısmıyla peynir, bir kısmıyla yoğurt, bir kısmıyla da artık süt bırakırsak belki sütlaç yaparız.
Hafsa zaten siparişi verdi.
Bu nimeti veren Allah'ıma şükürler olsun. Herkese Rabbim nasip etsin gerçekten. Sütü direkt içmek çok zararlı deniliyor, her yerde duyuyoruz ama en azından biz zaten onun peynirini, yoğurdunu yaparak bence daha faydalı hale getiriyoruz. Çok güzel ama evler de çok güzel değil mi? Şu manzarada insanın canı sıkılmaz, mutluluk. Başka bir şey. Wow, güneş. Bak bak bak, akşam şeyini yapıyorlar, sehpası. Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bizim de bu konuda desteğinize ihtiyacımız var. Videolarımızın ilerleyebilmesi, kanalımızın büyümesi ve daha güzel içeriklerin gelmesi için abone olmayı, güzel yorumlar yapmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bir tencere kaymak. <laughs>
Keşke bir tencere kaymak olsa.
Şöyle bir gösterelim.
Bakayım şöyle.
Nasıl güzel kaymak tutmuş. Bunun bir sırrı var.
Maşallah maşallah.
Biraz daha kaymak böyle daha güzel olsun diye biliyorsunuz. Kaynattıktan sonra böyle bekletiyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Bekletiyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra bu tabaka oluşuyor. Bu tabaka oluştuğunda artık üzerine bir tane bile böyle şey olmayacak. Süt olmayacak. Sonra yine kapağı açık bir şekilde buzdolabında bir gün bekletiyorsunuz. Kaymakların hepsi yukarıya yukarıya. Sonra şöyle güzel bir lezzet çıkıyor. Kenarlarını kesiyoruz ki daha güzel çıkartalım şeyini. Kaplıyoruz. Kaplamaya devam ediyoruz. En sonunda şu şekilde.
Oh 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 maşallah.
Tabağımıza alıyoruz. Nasıl?
Oo, şu ne ya?
Şu görsel için bile <laughs> bu kaymak yapılır.
Süreyya.
Lezzeti tatmak sana kaldı. Tadım sende. Şimdi de size yoğurdumuzu göstermek istiyorum. Ben şu tencereyi kaldırayım. Bu da yapmış olduğumuz yoğurt.
Oo Süreyya Hanım, bunun da kaymağı maşallah yani ha.
Tabii canım, bunun da kaymak güzel tutmuş.
Güzel kaymak tutmuş ha.
Şöyle tadımlık tabağımız seninle. Ama önce bir ne kadar taş gibi <laughs> onu kontrol edelim.
Hakikaten ha Süreyya.
<laughs> Taş gibi bir yoğurt, evet. Şimdi bunun kaymağı hakikaten bayağı kaymağı var. Bakın şöyle kaymak çıkıyor yani.
Onu hemen versene böyle. Hemen hemen ver.
Hemen tadarız.
Hemen tadayım ben hemen.
Ben şöyle bir kıvamını göstermek adına şöyle yoğurdumu çıkartmak istiyorum.
Oo.
Evet Murat Bey, tadım sende.
Vallahi Süreyya sen bu işi biliyorsun.
<laughs> Nasıl? Evet arkadaşlar, eşim daha işi ileri boyuta götürerek <laughs> blueberry ile birlikte
Şöyle.
yoğurdu tadımlamak istedi. Evet, son ürünümüz de tabii ki.
Bütün bunlar o 10 litre sütten çıktı değil mi?
Aynen.
Yoğurt, kaymak. Şimdi de peynir yaptı Süreyya Hanım.
Bu zaten anlatmıştım videoda ama şöyle
Bakayım şöyle göstereyim yakından.
keserek koymuştum.
Evet.
Burada da keseyim, göstermiş olayım. Şöyle şunu çekeyim. Dokusu da gayet.
Bunu böyle hellim peyniri gibi kızartıyorsun herhalde.
Ya çocuklar böyle seviyor biliyorsun bizimkiler. Şöyle bakın, gayet de
Vallahi ben dayanamayacağım. Bir tane
<laughs> afiyet olsun.
10 numara 5 yıldız.